Herkese merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yine bir açılımla daha karşınızdayım. Yasak aşklar, üçlü ilişkilerle alakalı bir video çekmek istedim sizlere. <clears throat> Bakalım aklımızdaki kişi şu an hayatındaki kişiyle ne durumda, ne alemde? Sizinle alakalı düşünceleri, duyguları neler? Olası gelecekte neler düşünüyor? Bunlara bir bakmak istedim. Ee, lütfen kendi hikayenize göre alın arkadaşlar. Uyanı alın, uymayanı lütfen almayın. Her zaman söylediğim gibi bu açılım, bu açılımda sizlere şifa alması niyetiyle açıyorum. Niyetiniz niyetim olsun arkadaşlar. İnşallah en doğru kanallardan en doğru bilgileri size vermeyi niyet ediyorum. Evet, kişisel bakım isterseniz eğer tarot esintisi Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hadi gelin bir bakalım aklınızdaki kişi şu an hayatındaki kişiye karşı ne düşünüyor? Eğer aklınızdaki kişinin hayatındaki ilk kadın ya da erkekseniz bu açılım, bu açılımı dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Buraları sardırabilirsiniz kartları çekerken. Bir bakalım. <clears throat> Bu arada nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Keyifleriniz yerinde mi? Ailemiz gitgide büyüyor. Bundan dolayı çok mutluyum. Ama beğenilerim çok az. Lütfen arkadaşlar, yeni e, ailemize yeni katılan arkadaşlar, lütfen eğer ki uyumlanıyorsanız, eğer ki videolarımı izliyorsanız lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Evet. Bakalım aklınızdaki kişinin şu an hayatındaki kişiye karşı bir enerjisine bir bakalım. Şefkatli bağlantılar, üçüncü çakra, düşünen kadın, tapınak yolu ve dünya. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin hayatında ilk kadın ya da erkekseniz evli olma ihtimaliniz çok yüksek olarak geliyor burada. Yani E, aklınızdaki kişinin hayatındaki kişiyle evli olma olasılığı çok yüksek. Aralarında bir barışma, eğer ki bir e, anlaşmazlık, bir ayrılık, bir sıkıntı yaşandıysa bir barışma, bir yakınlaşma e, görünüyor arkadaşlar. E, hayatındaki kadın ya da erkek, lütfen ilişki tipinize göre alın. Aklınızdaki kişi diyor ki e, benim hayatımdaki kişi, yani evli olduğum, e, aile kurduğum birisi ve beni çok düşünen, e, bana karşı da değer veren biri olduğu için ona karşı sorumluluklarımı yerine getirmeyi istiyorum diyor. Birkaç tane de buradan alalım enerjilerine. Öfke, güven, geçmişin izleri, havadis ve şefkat. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi anne olabilir ya da baba olabilir. Dediğim gibi ilişki tipinize göre alın. Aralarındaki artık bu anlaşmazlık, bu kavga, bu e, anlaşamamazlığı güvenle tazelemek, güvenle gidermek istiyor aklınızdaki kişi. E, hayatındaki kişi dediğim gibi anne olabilir, baba olabilir. Bundan dolayı sanki ona karşı daha ılımlı, daha sahiplenici olarak yaklaşacak olarak görünüyor enerjilerinde. Yani bir ılımlılık söz konusu. Kılıç Kralı ve çözüm. Aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye karşı artık e, soğuk durmaktan, egolu davranmaktan vazgeçmiş. Yani buna artık kendince bir çözüm e, bulmuş arkadaşlar. Bakalım. Değnek Prens ve kaybetmek. Çünkü hayatındaki kişiyi kaybetmek istemediği için e, arkadaşlar bu ilişki ya da bu evliliğe bir şans daha vermeyi düşünmüş. Kılıç onlusu ve düşmanlık. Şimdi arkadaşlar, aklınızdaki kişi e, hayatındaki kişi haricindeki e, ikinci kadın ya da erkeği bitirmiş olabilir. Yani bir anda ayrılmış olabilir, sessizliğe gömülmüş olabilir. Düşüncelerinde bu var ya da bitirmek istiyor ya da bitirmeye gitmek istiyor da olabilir. Hayatındaki kişi harici diyorum. <clears throat> Kalp noktasına baktığım zaman Joker ve kader.
Diyor ki bu insan benim kaderimdeki olan bir kişi. Yani kaderimde var olan bir kişi. Bu yüzden ben artık soy hani <clears throat> daha böyle gamsız davranmaktan daha çapkın halleri artık bırakmam gerek diye düşünüyor. Böyle bir ciddiyete girmiş. Değnek şövalyesi ve çaba. Ona karşı böyle tutkulu, özlemli davranıyor olabilir. Buna, buna yani böyle davranmaya gayret gösteriyor olabilir arkadaşlar. Ee, onu kaybetmemek adına bu ilişkiye bir çözümü bu şekil bulmuş olarak görünüyor. Güven tazelemeye çalışıyor. Değnek kraliçesi ve değerli. <clears throat> Şimdi e, aklınızdaki kişinin hayatındaki kişi bir takım dengesiz davranışlar sergili, sergiliyor olabilir. E, yani bu dengesiz davranışlar e, hani ruhsal olarak değil arkadaşlar, davranış olarak. Yani bir şeyleri fazla kaçırıyor. Fazla kıskançlık, fazla baskı, fazla sahiplenme, e, verdiği değeri fazla fazla vermesinden kaynaklı eğer ki sorunlar yaşandıysa e, bunu o şekil kabul etmiş. Yani hayatındaki kişiyi olduğu gibi kabul etmeyi yeğlemiş arkadaşlar. Olası gelecekte kılıç yedilisi ve kimyasal çekim. Şimdi evet, şu anki enerjilerine baktığımız zaman düşünce ve kalp noktasında evet hayatındaki kişiye değer verdiğini, ona karşı bir çaba hali içerisine girdiğini, e, onu üzmemek adına, onu kaybetmemek adına ona güven tazelediğini ve tutkuyla özlemle yaklaştığını gördük. Ama olası gelecekte arkadaşlar kılıç yedilisiyle beraber yine yalanlara, dolanlara başvuracak olarak görünüyor. Çünkü hani kendini kalben e, aslında kalp nok yani kalben yakın hissettiği aklındaki ikinci kişiye doğru olası gelecekte tekrar yollara düşecek olarak görünüyor arkadaşlar. Kılıç ikilisi ve romantizm. Yine aklı karışacak, yine ikilemlere düşecek. Ne kadar korku halinde olsa da aklındaki ikinci kişiye doğru tekrardan kayacak olarak görünüyor arkadaşlar. Burada kılıç altılısı ve şans. Ee, şöyle söyleyeyim, aklındaki ikinci kişi arkadaşlar, yani hayatındaki kişi haricindeki aklındaki ikinci kişiye karşı ondan bir şans isteyeceği, aslında bitirmek istemediği için, onu kaybetmek istemediği için de ona da aslında bir şans dileyecek. Yani o ilişkiye de bir şans vermek isteyecek olarak görünüyor aklınızdaki kişi. <clears throat> Bir bakalım.
Peki aklınızdaki kişi hayatındaki kişiye ne demek istermiş? Hemen bir üç kart alalım. Seni seviyorum diyorsam seviyorumdur. Beni sessizce beklemeni istiyorum. Bizim için bir yaşam planı hazırlarken beni fazladan yorma. Eleştirilerin beni zedeler ama bana güvenmen beni motive eder. <clears throat> Dedim ya arkadaşlar, yine bir ego, ego, ego çatışması olabilir. Aklınızdaki kişide ve hayatındaki kişiyle arasında yine benim dediğim, ben bilirim, ben yaparım tarzı dönüşümlere girebilir. Sen benim attığım adımı biliyor, ciğerimi okuyorsun. Beni asla kıskandırma ve benim güvenime ihanet etme. Hayatta kaldıramayacağım tek şey budur diyor. <clears throat> Seni arayacağım diyor. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir anda olacak. Zamanı ben de bilmiyorum dedi. Bakalım. Koyalım. Bir de konuşturma kartlarından mı alsak? İki tane de konuşturma kartlarını alalım. Bakalım aklınızdaki hayatındaki şey ne söylemek istermiş? Seni seviyorum dedi. Bir dilek hakkım olsaydı onu senden yana kullanırdım. Bu bende hiç değişmeyecek. Beni kendinden uzaklaştırma. Yani aklınızdaki kişi yine bir tilkiliklerin peşine düşecek arkadaşlar. Ne kadar buraya güven tazesi, yani hayatındaki ilk kadın ya da erkeğe aklınızdaki kişi ne kadar yakın davransa da, ne kadar bu tarafa doğru dönmüş olsa da, e, düşüncelerini ve kalp noktasında aslında ikinci kişiyi bitirmek istese de, ayrılmak istese de maalesef yapamayacak. Olası gelecekte yine ikilemlere düşecek. Çünkü ikinci kişiye karşı e, yüksek ihtimal tutku enerjisi ve özlem enerjisi yükseleceği için ikinci kişiden de şans isteyecek olarak görünüyor. Ama bu tarafa da yine e, işte seni seviyorum, e, işte seni bırakamam, işte benden ayrılma gibi gibi buna benzer kelimeler sarf edebilir. Neden? Bu tarafı da kaybetmemek adına diyor kartlar. Evet. Şimdi bakalım. <clears throat> Aklınızdaki kişinin hayatındaki ikinci kadın ya da erkekseniz arkadaşlar, şu an açacağım açılım sizin için olacak. Bakalım sizin için ne düşünüyor aklınızdaki kişi. <clears throat> Bakalım. Evet. Aklınızdaki kişinin hayatındaki ikinci kadın ya da erkekseniz bu açılım sizin için arkadaşlar. Bu açılımı dinleyebilirsiniz.
Bakalım. Arkadaşlar lütfen alma verme dengesi adına eğer ki videolarıma denk geldiyseniz lütfen beğeni yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Sizden çok rica ediyorum. Bu açılımların enerjisi size çabuk değmesi adına, alma verme dengesi adına en azından lütfen beğeni yapalım arkadaşlar, abone olalım. Bahçe ve kapı. Beşinci çakra, uzaklaşmak, düşmanlık var. Dördüncü çakra. Şimdi arkadaşlar aklınızdaki kişinin hayatındaki ikinci kadın ya da erkekseniz, e, aklınızdaki kişi kendi konfor alanından çıkamadığı için, e, size artık bir şeyleri net söylemediği için, kaçak davrandığı için ya da kaçak, e, hani siz her şeyi açık dille belki söylüyor olabilirsiniz. Bir ilişkiyi açık derecede yaşamak istiyor olabilirsiniz ama aklınızdaki kişi bunu sizden saklıyor olarak görünüyor. Yani sevgisini dile getirmiyor olabilir, e, ya da e, size karşı ilişkiyi sahiplenmiyor olabilir, uzak kalmış olabilir. Bundan dolayı da siz ister istemez kendinizi savunmaya alıp geri plana doğru çekilmiş olarak görünüyorsunuz. Hemen bir de alev kartlarından kasırga, kararsızlık, zaman, salıverme. Şimdi arkadaşlar birçoğunuz aklınızdaki kişiyle aradaki problemden kaynaklı sessiz kalmasından veyahut da size karşı bir şeyler ifade etmemesinden dolayı dediğim gibi bir kararsızlığa düşmüş olabilirsiniz. Bu aradaki ayrılık süreci, yani aslında tam anlamıyla ayrılık değil ama e, sanki araya biraz soğukluk girmiş olabilir. Aklınızdaki kişi bir anda size sırt dönmüş olabilir. Hiçbir şey söylememiş de olabilir. E, hani bir anda kestirip atmış da olabilir. Sizi kenara atmış da olabilir. Bu da sizde kararsızlığa ve üzüntüye sebep olmuş. Ee, biraz zamana bırakmanızda fayda var. Arama sorma yapmayın arkadaşlar. Eğer ki aklınızdaki kişi sessizse, size karşı bir atılım yapmıyorsa biraz beklemenizi tavsiye ederim. Eğer hayatın ikinci kadın ya da erkekseniz. Değnek prensi ve kavuşmak. Zaten kendisi birli bir vade içerisinde size doğru bir adım atacak. Çünkü size karşı tutkusu, özlemi yükseleceği için az önce de söylemiştim. Dayanamayıp bir adım atacak arkadaşlar. Bu bir haftada olur, bir ay içerisinde de olur. Çok yakın değil. Kupa beşlisi ve ayrılık.
Aslında dediğim gibi istemsiz bir ayrılık yaşanmış olabilir. Yani sessiz sedasız gitmiş olabilir ya da bir anda kendi de bitirmiş olabilir. Her ne olursa olsun bundan dolayı aklınızdaki kişi inanılmaz derecede pişman ve acı çekiyor olarak görünüyor arkadaşlar. Kader çarkı ve kalpten kalbe sohbet. Ama diyor ben diyor yani sizinle arkadaşlar ben ondan diyor kopamam. Yani e, bizi bağlayan e, bir şeyler var. Yani biz kalben bağlıyız diyor arkadaşlar. Yani kadersel olarak da bunu kabul etmiş zaten aklınızdaki kişi. Değnek şövalyesi ve affetmek. Size hızlı bir giriş yapacak hayatınıza, tekrardan hızlı bir mesaj, hızlı bir arama olabilir. Bir atak yapacak olarak görünüyor. Sizden onu affetmenizi isteyecek. Çünkü sizi çok kırmış, çok üzmüş. Sessiz kalması da çok üzmüş. Geri çekilmesi, hiçbir şey yapmaması. Kupa prensi ve beklemek. Aslında aklınızdaki kişi biliyor. Sizin onu beklediğinizi biliyor arkadaşlar. Sizin onu sevdiğinizi biliyor. Ondan bir adım atmanız, hani atmasını beklediğinizi de biliyor. Bundan kaynaklı evet bir adım atacak. Bir harekete geçecek. Burada kupa onlusu ve kader. Kader çarkı ve kader, yani kadersel döngüler iki defa geldi arkadaşlar. Yani birçoğunuzun e, kaçınılmaz e, arkadaşlar. Yani kadersel bağlantınız var. Kadersel olarak yaşamak zorunda olduğunuz bir ilişki bu. Kaçsanız da kaçamazsınız. O da kaçsa kaçamıyor zaten. Bir payda yine buluşacak olarak görünüyorsunuz. Olası geleceğe baktığım zaman da kılıç dörtlüsü ve dedikodu. Şimdi olası gelecekte ne kadar size karşı adımlar atsa da yine bir korkular ön planda olacak. Bir şey duyulur mu, yakalanır mıyız, işte baskın olur mu gibi gibi hani duyulma korkusu ya da yakalanma korkusu yine ön planda olacak yüksek ihtimalle. Kupa dokuzlusu ve iletişim. Aklınızdaki kişi olası gelecekte de aslında hayatında her şey çok yolundaymış gibi davranabilir. Size sorun, hani hiçbir sorun yokmuş gibi de davranabilir. Ee, ama ne, ne olursa olsun sizle bir iletişime geçmeyi düşünüyor arkadaşlar. Ama bence siz bekleyin. Kılıç onlusu ve kimyasal çekim. Yani şu anki sessizlik süreci bitecek. Eğer ayrılık varsa barışma olacak. Yani ne kadar dediğim gibi isteseniz de hem tensel olarak bağlısınız hem de kalp, kalp olarak birbirinize bağlısınız arkadaşlar. İsteseniz de gidemezsiniz. Evet. Bakalım size ne söylemek istermiş aklınızdaki kişi. Tamam bakarız. Benden istediğin şeyi yapacağımı hiç sanmıyorum. Seninle polemiğe giremem. Size karşı çok egolu davranmış olabilir. Hani e, istiyorsan yaşa bu, istemiyorsan yaşama demiş olabilir, çekmiş olabilir. Yani e, bir takım şeyleri size farklı yansıtmış olabilir.
Ama bu onun size yansıttığı enerji gibi değil arkadaşlar. Aslında çok da pişman. Seni asla bırakmayacağım. Ben senin bende gördüğün ve sevdiğin insanı kendimde açığa çıkarmak istiyorum. Ancak hayattan korkuyorum. Dedim ya size, korkuları var. Bu korkular da yoğunlukla yakalanmak e, ya da işte e, hani duyulmasından çok korkuyor. Bana ait ve kadınım olarak gördüğüm tek insansın. Senin benim için anlamın çok büyük. Şu an sadece bunu bilmelisin. Sana verdiğim değer koşullarımı değiştirme gücüm olduğu anlamına gelmeyebilir. Ben de kendimi zamanla keşfedeceğim ve ne istediğime karar vereceğim. Beklenti geliştirmem beni kaçırır. Şimdi arkadaşlar diyor ki <clears throat> çok beklentiye girme. Zaten ben sana beklentiye girmemen için gerekli adımları yapıyorum. Gerekli şeyleri, kelimeleri söylüyorum diyor. Yani üstüne düşmeyin. Aramıyorsa aramayın. Geriye çekilin. Eğer ki aklınızdaki kişinin hayatında ikinci kadın ya da erkekseniz geri çekilin arkadaşlar. Biraz umursamaz davranın. Ayrılık yok, korkmayın. Bakalım size ne söylemek istermiş? Kimse senin gibi olmayacak. Bundan o kadar eminim ki. Evet, sizden kopamıyor zaten. Kıskançlıkların beni üzüyor ve öfkelendiriyor. Onu sahiplenmeyin arkadaşlar. Ya da sahipleniyormuş gibi davranmayın. Sık boğazla etmeyin, geri çekilin. Beni bekle, hayatımı ve kafamı düzelteceğim dedi. Bakın, gitmeyin üstüne. Siz geri plandan izleyin arkadaşlar. Yani kartların ve benim hissiyatlerimin yoğun e, e, ışığı bu şekilde. Uyuyorsa alın arkadaşlar, uyumuyorsa lütfen almayın. Dediğim gibi videolarımı eğer beğeniyorsanız bana destek olmak amacıyla lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Onun dışında sizleri seviyorum. Kişisel bakım istiyorsanız Tarot Esintisi Instagram adresinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.